Merhaba Kartallı çocuklar. Bugünkü uzaktan eğitimimizde ben Burcu Öğretmen sizlere eşlik edeceğim. Hazırsanız başlayalım mı? Evet, geçen videomda size bir bilmece sormuştum. Hatırlıyor musunuz çocuklar? Neydi peki? Kağıt üzerinde dans eder, silgiyle hatalarını siler. Nedir acaba? Tabii ki de kalem. Evet, bu cevabı bildiğinizi, bulduğunuzu eminim. Şimdi sizinle beraber küçük bir oyun oynayacağız. Nedir bu oyunumuz? Gördüğünüz gibi bir kesem var. Ve bu kesenin içine çeşitli oyuncaklar, eşyalar koydum. Ee, gözlerimi kapatacağım. Dokunma duy- duyumla bunların neler olduğunu bulmaya çalışacağım. Ne olduğunu bir tane seçeceğim içinden. Şimdi oynayalım. Oynayınca daha iyi anlayacaksınız. Gözlerimi kapatıyorum. Evet, şimdi gözlerim kapalı bir şekilde bu seçtiğim e, eşyanın, materyalin ne olduğunu bulmaya çalışacağım. Evet, ucu biraz sivri. Burada tırtıkları var. Ve sanırım bu bir oyuncak iğne. Evet, oyuncak bir iğne buldum. Bir kere daha yapalım. Gözlerim kapalı bir şekilde elime koyuyorum. Ve aldım. Bakıyorum. Evet. Sanırım bu da oyuncak bir telefon. Evet. Bu keyifli oyunu evde siz de oynamaya ne dersiniz çocuklar? Ailelerinizle, büyüklerinizle bu eğlenceli oyunu oynayabilir, keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.